Merhabalar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar saçımı boyayacağım. Mora boyayacağım. Şöyle Neva Color. Öyle. Şöyle mor, koyu mor aldım ben. Mora boyayacağım. Bir kere daha böyle uçlarını falan boyamıştım. Şu anlık geçti gibi. Şimdi saçımın tamamını boyayacağım. Yani boyanın yettiği kadarını boyayacağım. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Bugün salı BİM'e bu geldi. Neydi bu? Boya seti. Bir kabı. Bir de fırçası var. 5 TL. Normalde arkadaşlar dışarıda alacak olsanız bunlar 10 TL ama BİM'e 5 TL geldi. Saçını boyayacak olanlar varsa alabilirsiniz. Bu arada işte Serra işte yakın arkadaşım. Serra öteki evimizin oradan arkadaşım da ilk o kanalıma abone oldu. Ona çok teşekkür ediyorum ve diğer arkadaşlar hani videoma bakıp da beğenmeyenlere de teşekkür ediyorum. Hani İcler mesela, o da okuldan arkadaşım. O da kanalıma abone oldu. Nisu, o da tam bilmiyorum. Hani yorum falan yazmıştı. Ama hani abone olup olmadığını bilmiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Serra'ya, İcler'e, İlknur'a, Nisu'ya. Hepinize, diğer tabii bu 30 kişiyi oluşturan herkese teşekkür ediyorum. Neyse biz konumuza dönelim, saç boyamaya. Tabii arkadaşlar boyayacaksanız saçınızı bundan alın. Çünkü çok kullanışlı. Hemen döküyorsunuz, dikiyorsunuz ve bir kere alın ve devamlı kullanın. O kadar yani. Şimdi ben hepsini dökeceğim. Boyanın hepsini kullanacağım. Toplam şu saç açıcı aldım bir de. Neva Color. Bir de boya ikisi toplam 10 TL. Bu da yani bundan şimdi bugün aldık. Bunu da sayarsanız 15 TL. Çok uygun bir tutar. Ben kendim boyayacağım. İlk yaptığımda annem boyamıştı. Ben şimdi kendim boyayacağım. Heyecanlıyım. Gördüğünüz gibi bir fırça ve bir kap çıkıyor. Hepsini dökeceğim şimdi. Nereye koysam acaba? Şuraya koyayım. Saçımı açtım. Saçımızı açıyoruz. Şunu da şuraya koyayım. Boyayı dökeceğim şimdi. Şöyle mor. Bu niye böyle ya? Bu niye böyle ya? Hepsini dökeceğim arkadaşlar.
Ay yanlışlıkla video dondurdum arkadaşlar. Hepsini dökeceğim. Bu şeyin içindekine. Oh, bayağı da zor dökülüyor. Şöyle katlayarak dökeyim. Sonra öyle acı su döküp hepsini karıştıracağım. Tamam. Bitti. Kapağını kapatıp çöpe atacağız. Şimdi açıcı koyuyoruz. Şöyle şu kadar doldu. Şimdi açıcı koyacağız. Yani hepsini koymadım. Ne kadar koyacağını falan hiç bilmiyorum yani. Nereye karıştırsam ki şimdi? Normalde bunu karıştırmak çok kolay olmuyor mu? Yani acayip bir şey oldu bu ya. Kusmak gibi bir şey oldu. Ha, mora döndü bak. Hepsini koysam mıydım? Hepsini koyayım ya biz. <laughs> Oho. Zengin şey oldu. Neyse şimdi karıştırıyoruz. Hepsini döktüm. İnşallah fazla gelmez. Pembeye döndü arkadaşlar rengi. Ay çok tatlı oldu. Gözüküyor mu bilmem ama. Çok tatlı oldu. İyice karıştırıyoruz. Şöyle. Şöyle. Ay çok tatlı bir renk oldu. Pembeye döndü. Şimdi saçımı alacağım. Korkuyorum. Ay. <laughs> Ne dediğimi de bilmiyorum. Aldım yani şöyle. Ay. Arkadaşlar kararsız kaldım. Bir de bunu sürdükten sonra 30 dakika bekleyeceğiz. Yani yarım saat. Başlıyorum.
Ay. Ben sürebildiğim kadarını süreceğim arkadaşlar. Şu çok rahat sürüyor. Hani saçınızı boyayacaksanız alın bence. Çok saçma bir boyama tekniği oldu. Nereye sürsem şimdi? Yani saçımdan devam edeyim. Tasarruflu kullanalım.